Evet. Boztepe'deyiz.
Evet, çok güzel bir gün.
Evet.
Güneşli.
Güneşin hordan doğduğu yerdeyiz.
Süper.
Güneş güzel bugün.
Evet.
Az günlenelim dedik. İyice koktuk. Gülme. Gül de kişneme.
Ay. Biliyorsun benim gülmelerimi.
Hı, bilirim bilmez miyim? Evet. Dur ben abi, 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 az bir çevireyim size şunu bir. Orada Boztepe şöyle bakın. Oh. Bakın şöyle bakın. Bakın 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 bakın. Boztepe'nin güzelliğine bakın. Şimdi denizi göstereyim size. Anlaklayın acık. Koca karı lafı var ya hani, anlaklamak. He. Ablam hala gülüyor.
Çırpınıyorum bu arada.
İşte Gülcan Hanım. Bir de Tuba Hanım. El salla. El salla, el salla. Heh. Evet.